Şimdi açıların eksenlere göre işaretlerini incelememiz gerekirse. Ne dedik? Birim çember aslında şunun etrafındaki şöyle birim çember. Tamam mı? Şimdi şurası nedir? 0 derece. 90 derece gittik. 90 derece. Bir 90 daha gittik. 180. Bir 90 gittik. 270. Sonra 360. Dedik ki x ekseni nedir? Kosinüs değerlerini verecek. Y ekseni ise sinüs değerlerini verecek. Yani birinci bileşenlerimiz x ekseninden, ikinci bileşenlerimiz y ekseninin olduğundan birinci bileşen ne yapacaktır? <coughs> Kosinüs, ikinci bileşen sinüstür. Şimdi bakıyorum. X, Y koordinat düzlemi gibi düşünün zaten bunu. Nedir? Burası x'in artı olduğu yerler, x'in eksi olduğu yerler. Y değerlerinin yukarısı artı olduğu yerler, altı nedir? Eksi olduğu yerlerdir. Şimdi burada bakıyorum. Kosinüs x ekseni, öyle değil mi? O halde kosinüs değerim ne değer alacak? Bu kısma birinci bölge diyoruz. Bu kısma ikinci bölge. Burası 3, burası 4. Bunun yeri asla değişmez. Şimdi birinci bölgede hepsi pozitiftir. Nasıl diyeceğiz? Kosinüs x ekseni olduğundan pozitif. Sinüs nedir? Y ekseni olduğundan bakıyorum birinci bölge için pozitif. Tanjant neydi? Tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani sinüs değerinin kosinüs değerine bölümü olduğundan tanjant burada ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Aynı şekilde kotanjant değeri de pozitif olacaktır. Gelelim ikinci bölgeye. İkinci bölgede kosinüs değeri negatif olacaktır. Artık sol kısmındayız. Tamam mı? Eğer bu açı 90 ile 180 derece arasındaysa. Tamam, bu kısımdaysa. Bir önceki neydi? 0 ile 90 derece aralığındaydı. İkinci bölgede ise sadece sinüs pozitif olur. Dikkat edin. İkinci bileşen pozitif olur. Birinci bileşenim ne olacaktır? Negatif olacaktır. Kosinüs değerleri, yani birinci x değerleri. Gelelim üçüncü bölgeye. Üçüncü bölge dediğimiz yer 180 derece ile 270 derece arasındaki kısımdır. Üçüncü bölgede ise dikkat edin, kosinüs değeri x eksenindekiler olduğu için kosinüs değeri de negatif. Y eksenindekiler sinüs olduğu için y de negatif. Yani birinci bileşende negatif, ikinci bileşende negatiftir. Şu kısımları dikkate alın mutlaka. Birincisi kosinüs, ikincisi sinüs. Dikkat edin, eksi eksiymiş. Birincisi kosinüs, ikincisi sinüs. Burada sadece tanjant ve kotanjant değerleri pozitiftir, diğerleri negatiftir. Eğer 270 ile 360 derece aralığındaysak sadece bakıyorum kosinüs pozitif, sinüs değeri ise negatiftir. Onun dışındaki tanjant ve kotanjantlar ne olacak? Negatif olacak. Bu kısım bu kadar.